Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan NBA maç tahminlerini, 17 Aralık bu gece oynanacak olan NBA maç tahminleri ve kısa yorumlarda bulunacağız. Bu video kısa olacak, hızlı olacak. Hemen hızlı bir şekilde tahminleri vereceğiz. Hızlı yüklensin diye, ulaşabilsin diye size arkadaşlar. O yüzden not almaya hazırlığınızı yapın. Notlarınızı alın. Hızlı bir şekilde gelecek. Dünkü videonun sonuçlarını izlemediyseniz izleyin. İyi bir şekilde yine 4'te 3, aslında full de diyebiliriz. Çünkü bir maç gelmedi. Clippers maçı. Orada da tabii ki son anda Paul George ve Kawhi Leonard'ın oynamamasıyla beraber, diğer tarafta Devin Booker'ın geri dönmesiyle beraber Phoenix tarafında maç Phoenix'in kazancıyla sonuçlandı. Normal bir şekilde. Yani 4'te 4'te full de diyebiliriz ama 4'te 3 diyelim biz. Güzel sonuçlar almış olduk. Oyuncu yüz baremlerinde çoğunlukla gelmiş oldu. Şimdi bu geceki videoya başlıyoruz. Bayağı maç var. Hızlı bir şekilde 4 tane maç tahminini vereceğim size. Oyuncularla beraber, hepsinde beraber başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Boston Celtics Orlando Magic maçı. Son 4 maçtır Orlando kazanıyor. Boston kaybetti, birkaç maç kaybettikten sonra Lakers'ı yenmeyi uzatmada başardı. Şimdi kendi evinde artık seri galibiyetleri geri dönmesi gerekiyor. Boston yenecektir Orlando'yu kendi evinde. Farklı bir şekilde yenecektir. En az 4.5 handikap öneriyorum burada. İsteyen daha yüksek handikaplar da kullanabilir. Ama en az 4.5 handikaptan 1.40 oranından Boston kazanır sağlam olarak diyorum. Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar ve Orlando tarafında Paolo Banchero 19 sayı üstünde atar. İtalyan yıldız adayı fazla sayı atacaktır. Güçlü oynayacaktır yine bu maçta. Onun da 100 baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maçı. İkinci maçımız Cleveland Indiana Pacers maçı. Cleveland Cavaliers Indiana'yı kendi evinde karşılayacak. Cleveland'da tabii ki birkaç sakatlık var. Kevin Love özellikle sakat ama Cedi Osmanlı Cleveland, yani bizim Cedi Osman'ın Cleveland'ı Donovan Mitchell'le, Garland'la, Mobley ile, Jarrett Allen'la birlikte Indiana karşı koyamayacaktır onlara. Cleveland kazanacaktır sağlam olarak düz orandan, 1.30 orandan. İsteyen ufak tefek handikaplar da kullanabilir ama Cleveland Indiana'yı yener. Donovan Mitchell 28 sayı üstünde atar ve Haliburton, bizim Halil yine 18 sayı üstünde atacaktır. Haliburton'un da üst baremini alabilirsiniz. Geliyoruz 3. maça. 3. maç Philadelphia 76ers Golden State Warriors maçı. Golden State Warriors'ta Steph Curry'nin sakatlığı var. Oynamayacak. Draymond Green de oynamayacak bu maçta gibi gözüküyor. Yani Curry'siz, Green'siz bir Golden State Warriors Embiid'e karşı, James Harden'a karşı ne yapabilir? Bir şey yapamaz. Farklı bir galibiyet bekliyorum Philadelphia 76ers'tan. En az 4.5 handikaplı rahatlıkla sağlam olarak Philadelphia'nın galibiyetini alabilirsiniz. Joel Embiid coşacaktır. 32 sayı üstünde atacaktır. Zaten pivot kısmında eksik olan Golden State Warriors, orada Embiid onları darmadağın edecektir. Golden State Warriors tarafında ancak Jordan Poole'un üst baremini verebilirsiniz. 21 sayı üstünde, 25 sayı üstünde de atar. Jordan Poole Curry'nin yokluğunda fazla sayı atacaktır. Ama daha sağlam olarak dediğim gibi Joel Embiid 32 sayı üstünde atar. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçı özellikle seçtik. Bir üst maçı. Tam bir üst maçı olsun diye üst oynamak isteyenler için Oklahoma City Minnesota Timberwolves. Gobert'in gelişiyle birlikte Minnesota'ya yine de defansta çok daha güçsüz durumda kaldılar. Oklahoma ise hücumda çok etkili oynayabilen bir takım. Özellikle Gilgeous Alexander, Josh Giddey, Luguentz Dort gibi üçlüsüyle beraber. Burada taraf bahsine gitmeyin. Bu tam bir üst maçı. 231 sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. 1.60 gibi güzel orandan burada iki takım da fazla sayı atacaktır. Geçmiş aralarında oynanan maçlarda da görebilirsiniz. Her zaman fazla sayıyla biten bir maç. Oklahoma serbest oynuyor zaten, kazansa kazanmasa fazla sayı atmaya çalışıyorlar. Oyuncu geliştiriyorlar Gilgeous Alexander'la beraber. Gilgeous Alexander zaten gelişmiş gibi gözüküyor. Yine bu maçta 30 sayı üstünde atacaktır. Onun üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Bir diğer oyuncu gençlerden Anthony Edwards Minnesota tarafında. O da 26 sayı üstünde atar. Onun da üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle yaptığımız 4 tane tahminden sonra öne çıkartacağımız ikili ya da üçlü de oynayabilirsiniz. Şöyle olacak arkadaşlar. Boston Orlando maçı, Boston kazanır en az 4.5 handikap, yani en az 5 sayı farkla. Cleveland Indiana, Cleveland kazanır. İsterseniz bu maçı da kullanıp üçlü yapabilirsiniz. Ama Philadelphia 76ers Golden State Warriors, Philadelphia en az 4.5 handikaplı, en az bir 5 sayı farkla yenecektir. Dediğim gibi Embiid Golden State'i darmadağın etmesini bekliyorum. Oyuncu üst baremlerindeki üçlümüz şöyle olacak. Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar. Donovan Mitchell 28 sayı üstünde atar ve Gilgeous Alexander 30 sayı üstünde atar. Dediğim gibi bunları kullanabilirsiniz. Embiid'i önermiyorum oyuncu üst baremlerindeki üçlüde. Çünkü Erkenden farklı bir maç olursa, farka giderse son çeyrekte Embiid oynamayabilir. O yüzden 30 sayıda da kalabilir. Embiid'i önermiyorum. Öne çıkarttığım oyuncu yüz baremleri dediğim gibi Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar. Donovan Mitchell 28 sayı üstünde atar ve Gilgeous Alexander 30 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar ve iyi bir şekilde kazanabilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yine 100 beğeninin üstüne çıkmayı bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.